Şimdi ortam değiştirdiğimiz güzel oldu. Çünkü çok keyifli bir alıştırma yapacağız.
Değil mi?
Ben bunu çok seviyorum. En iyi olduğum zaman
Hı hı. En iyi olduğum zaman.
alıştırması.
Hımm.
Şimdi iş hayatında ki en iyi olduğun zamanı aslında düşünmeni bir isteyeceğim. Ya illa da böyle ücretli çalıştığın bir iş olması da gerekmiyor. Böyle gönüllü çalıştığın bir iş de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
En iyi olduğun bir zamanı şöyle bir düşünürsen sonra onunla ilgili böyle birkaç tane sorum olacak.
Evet. Yani, en iyi olduğum zaman düşününce hep böyle insanlarla bir arada olduğum zaman, mesela.
Ama bir özellikle bir zaman dilimini mesela ne yapmıştın da çok iyi? Çünkü genel bir şekilde değil de daha böyle bir konu odaklı aslında.
Evet, şimdi bir konu düşünelim. Yine tabii kurumsal satışta olduğum için müşterilerimizden biri aradı ve bizim hizmetlerimizi sonlandırmak istediğini söyledi.
Hı hı.
Mesela ben orada sakin kalabildim ve kişiyi anlamaya çalıştım. Ona odaklandım tamamen.
Tamam, dur.
Ah, evet.
Düşündün ve ben şimdi sorularla beraber daha açalım. Sen bir sorun o yaşadığınız bir işte bir zamanlar işte o sorunu çözdüğün için çok iyiydim diyorsun.
Hı hı.
Yani şu zaman çok iyiydim.
Evet, evet. İyi hissettim yani kendimi, iyi bir iş çıkardığımı düşündüm.
Peki tamam. O dönemde çevre nasıldı? Yani bulunduğun iş ortamı nasıldı? Çalışma arkadaşların nasıldı?
Açık ofisti ama böyle, aralarda bariyer yoktu yani.
Hı hı.
Hepimiz, ve bu Ankara'daydı. Sanki Ankara'da insanlar daha mı sıcak? Böyle hoş bir arkadaş ortamı vardı.
Hı hı.
Ve birbirimize de çok destek olduğumuz, beraber sabah kahvaltı ettiğimiz falan bir ortamdı.
Hımm.
Evet.
Peki bu işi başarınca kendini nasıl hissettin?
Ben esasında hiç üstünde durmadım.
Hı hı.
Hani, çünkü işimiz o tür şeyleri çözmekti. Ama karşıdaki arkadaşım dönüp de "Sinem, işte, çok etkilendim, süper idare ettin." falan dediği zaman böyle, "A, hani, iyi bir şey yaptım galiba." diye mutlu olmuştum. Onu hiç unutmam. Hep geriye baktığımda o aklıma gelir.
Hımm. Güzel. Evet, aslında sorum bir sonraki soruyu da cevaplamış oldum. Diğerleri ne fark etmişti senin hakkında diye soracaktım.
Hı hı.
Senin çok doğal aslında gördüğün bir şeyi başka arkadaşların çok net görüp seni tebrik etmişler bu konuda sana.
Evet, evet, evet.
Bu da sana iyi gelmiş.
Benim çok hoşuma gitti. Hiç beklemiyordum.
Hı hı. Peki senin için de ne oluyordu? Yani çünkü doğaldı, yaptım gitti miydi yani yoksa?
Evet, çünkü artık, hani, bu tür şeylerle karşılaşmıştım yeteri kadar.
Hı hı.
Öyle bazı şeylerin o kadar kolay olmadığını öğrenmiştim. Yani, hani, bir müşteri açıp da biz iptal etmek istiyoruz dediği zaman esasında, hani, biraz beni dinle, sana anlatacaklarım var demek istiyor.
Hımm.
Dünyanın sonu değil esasında. Orada o olgunluğa gelmiştim. Onu pratiklemek de bana o kadar çabuk olayı toparlayabileceğimi ben de tahmin etmiyordum.
Hımm.
Ve hoşuma gitti aldığım sonuç tabii. Arkadaşım da üstüne yorum yapınca, hani, o unutmadığım bir anı hâline geldi.
Ha, güzel. Hangi becerilerini kullandın? Biraz bahsettin ama.
Hangi becerilerimi kullandım? Bir kere, iletişim, hani, hepimizin çok sıkla dile getirdiği kadar, hani, iletişim becerilerim var. O kadar kolay bir şey değil. İnsana gerçekten samimiyetle odaklanılması gereken bir şey.
Hı hı.
Ürününü satma derdinden ziyade karşıdakinin ihtiyacı nedir? O ihtiyaca samimi bir şekilde odaklanmalısın. Samimiyeti karşı taraf hissetmeli.
Hı hı.
O beceri de herkesin zannettiği kadar, herkes sahip olmadığını düşünüyorum ama ben kendime güveniyorum.
Hı hı. Peki, gene satış yapıyordun. Ne tarz bir iş yapıyordun?
Evet.
Satış yapıyordun. Peki hangi iş değerlerin karşılandı bu dönemde?
Tabii çok ciddi bir, ticari deneyim oldu. Çünkü bir liderde çalışıyordum.
Hı hı.
Rakip vardı. Rakibe karşı, sürekli, birtakım teklifler, onunla rekabet hâlindeydik. Rekabeti çok sıcak bir dönemde yaşadım. O dev bir firmanın süreçlerinin içerisinde olmak, öyle bir portföye ulaşıp onlara ürünleri tanıtıyor olmak gibi deneyimlerim oldu.
Hı hı. Bir şekilde de aslında arkadaşlarının da takdirini kazandın.
Öyleymiş, evet. <chuckles>
<chuckles> Terfi ya da, işte, finansal birtakım ödüller oldu mu? Biraz bu tür şeyler de çünkü yaşanabiliyor.
Evet, yani, başka bir bölüme geçmek istiyordum, şehir değiştirmek istiyordum. Onu sağladılar bana.
Hı hı. Hımm, çok güzel. Peki en iyi olduğun zamanda senin ne tarz ihtiyaçların karşılanıyor sence?
Hani, bir şeyi iyi yapıyor olma hissi çok güzel bir his. Ne gibi ihtiyaçlarım karşılanıyor? Hani, kendimi başarılı hissediyorum. Bir daha sorar mısın soruyu?
Ya, en iyi hissettiğin zamanda aslında ne tarz ihtiyaçların karşılanmış
En iyi hissettiğim zaman ne tarz?
gibi hissettin kendini? Yani, nasıl hissediyordun?
Esasında karşı tarafı ihtiyaçlarını anlamak, öyle çok kolay bir şey değil. Çok kendimize odaklanıyoruz çünkü yaşadığımız hayatlarda.
Hı hı.
Hani, o seviyede işimi yapıyor olmak iyi hissettiriyor yani, başarılı hissettiriyor. Yani, öyle bir problemi anında toparlayabilmek insanı başarılı hissettiriyor.
Hı hı. En iyi zamanlarının bol olduğu yeni bir iş dönemi diliyorum sana.
Amin.
<chuckles>
<chuckles>